Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, yeni bir fragman incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım. Efendim dün Avatar Way of the Water'ın sonunda fragmanı geldi ve net vizyon tarihi de artık belli olmuş oldu. Yani şahsen benim beklediğim bir yapımdı. Yıllardır bekliyoruz. 2009 yılında ilk filmi çıktı. Daha sonrasında zaten James Cameron'ın yani diğer serinin gelecek olan diğer filmleriyle birlikte olan bir aynı anda bütün filmleri çekme çabası vardı. Önce 2019 dendi, sonrasında ertelendi, şu oldu, bu oldu, araya pandemi girdi, karıştı ortalık ve sonunda bu yıl içerisinde bu filmi göreceğiz efendim. Şimdi bu film niye önemli? Çünkü şöyle bir şey var. Görsel olarak muazzam bir kalitede, ses kurgusudur, müzikleridir, efsanedir bence. Çok basit bir senaryosu olabilir. Şahsen senaryosu bana basit gelir biraz. Çünkü standart bir hikayesi vardır. Yani iyi Amerikalılar, kötü Amerikalılar, işte onları iyi Amerikalıların kurtarmak istediği yerliler ve onlarla birlikte mutlu sona gitmece. Ama işte bunu işleyiş tarzından James Cameron çok farklı bir şekilde işliyor bunu. Yani görsel anlamda bizlere o dünyayı resmen önümüze seriyor. Çok iyi bir şekilde seriyor. Yani James Cameron dediğimiz adam tamam çok zorlu bir yönetmen olabilir. Yani onunla çalışmış insanlar tişört bastırıp ben James Cameron'la çalıştım artık gerisi vız gelir bana diyebilir. Ama yaptığı işte de her zaman en iyisini yapmak gibi bir olayı var. Ki bu sayede hala günümüzde gişenin kralı kendisi. Yani şu anda Avatar hala en çok izlenen, en çok hasılat kazanan film. Belki bazılarınız şunu söyleyebilir. Avengers Endgame almamış mıydı rekoru? Evet, bir dönem eline geçirdi. Lakin daha sonrasından James Cameron ve ekibi bir akıllılık yaptılar ve Çin'de filmi tekrardan vizyona soktular. 2 hafta bir sürede tekrardan rekoru geri aldılar. Yani şu an hala kral Avatar yani. Şimdi ilk film zaten bıraktığımız yerden biraz sonrasından, yani yıllar geçmiş kısmından başlayacağız bu hikayede. Yani zaten sürekli olarak konuşuluyordu işte su dünyasıyla, işte Pandora'nın biraz da okyanuslarıyla denizlerini göreceğiz falan diye ki James Cameron burada zaten enteresan bir adam. Çünkü Titanic'e dalması, denizaltıyla, ondan sonra Mariana Çukuru'na dalması, yani bu adam deniz dünyasıyla alakalı belli tutkuları olan bir insan. Bu yüzden de yani Avatar 2'nin de zaten az çok Pandora'nın deniz hayatıyla alakalı az çok olacağını biliyorduk. Şimdi zaten Avatar'da şöyle bir olay var. Önce belgesel gibi başlıyor hikaye. Sonrasında olay bambaşka bir yere gidiyor. Yani tamam yine iyi kötü çarpışmasına gidiyoruz ama İyinin iyi ve kötü olarak net olarak ayrıştırılabildiği gibi bir de araya gri karakterler girmeye başlıyor. Bu da aslında güzel bir şey. Yani hikayeyi çok yönlü olarak görmemizi. Bir de süre uzun zaten. 3 saat civarlarında bir filmden bahsediyoruz. Burada da tabii daha uzun olacak. Evet, benim ekran bir gitti, bir bakayım. Tamam. Şimdi 3 saatten bahsettiğimiz için hikayeyi iyice açabiliyor. Daha da gösterebiliyor ki bunu Director Cut versiyonunda farklı farklı kısımlarını da görmüştük. Avatar'ı eğer izlemediyseniz, ki çok azdır izlemeyen diye tahmin ediyorum. O yüzden biraz daha o kısma da bakabilirsiniz. Hikayede böyle hani açık gibi duran yerleri o Director Cut kısmında da gösteriyorlar net bir şekilde. Yani Blu-ray olarak çıkartmışlardı onu. Orada vardı. Şimdi efendim burada ne olacak? Yani yeni fragman bizlere neler gösteriyor? Aslında çok bir şey göstermiyor. Yani bir teknoloji demosu gibi fragman ama çok şahane bir görselliği var yine her zamanki gibi. Yani Pandora'nın dediğim gibi o deniz kısımlarını gösteriyor. Yine Pandora içerisinde çatışmaların olacağını gösteriyor. Yine insanlar gelmiş buradaki o değerli madeni almaya çalışıyorlar. Bir yandan işte Jake Sully ve ailesi buna karşı koymaya çalışıyor ve burada da yine büyük bir savaş yaşanacak her zamanki gibi. Şimdi bunu zaten biliyoruz. Standart bir hikaye akışı olacak. Amenna. O kısımda hiç sıkıntımız yok. Ama bu sefer işin içerisine ilk filmde olduğu gibi mesela doktorun olduğu kısımda, doktor biraz daha gri kısımda kalan bir karakter gibiydi. Çünkü geçmişin de olayları var. İyiye yakın biraz gri gibi görüyorum ben doktoru. Ama mesela doktorun ölümü çok sarsıcı bir ölümdü bence. Yani çünkü şöyle bir şey var. Ya ölmesin, devam etsin diyorsunuz orada mesela. Veyahut da Michelle Rodriguez'in oynadığı pilot ablamız. O da mesela yani ölümün çok böyle standart aksiyon ölümü gibi ama ya orada öyle bir müzikle, bir ses kurgusuyla veriyor ki o sekansta mesela öyle olaylar var yani. Müziği biraz daha arttırıp arkadaki çatışma seslerini kesip o duygusal vuruculuğu arttırması yani James Cameron'ın zaten yıllardır yaptığı işlerden, standart şeylerden bir tanesi. Yani duygusal olarak bir bilim kurgudan bunu bekleyebiliyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyebilecek olabilir. Yani yaşça benden büyük ablalarım ya da abilerim şunu söyleyebilecek olabilenler vardır. Ki kanalda fazlacayız zaten. O konuda hiç sıkıntımız yok. Şimdi Avatar rekoru tekrardan kırar mı? İki rekoru kırar mı? Bence kırar. Niye kırar? Çünkü şöyle bir şey var. Tamam, yeni nesil Avatar'ı çok fazla bilmiyor, takmıyorlar. İşte standart bilim kurgu aksiyon filmi deyip geçiyorlar ama ya çıktığı dönemde de yani şöyle düşünün. Yani dünyanın şu an en çok hasılat kazanan filmi Avatar. Bir bilim kurgu filmi, bir aksiyon filmi.
Ya bu enteresan bir şekilde yani bilim kurgu baktığınız zaman tamam çok iyi yapıldığı zaman kültleşiyorlar ama birçok da başarısız denemesini biliyoruz bu türün. Burada Avatar işte bunların arasından çok daha ayrı bir şekilde sıyrılıyor. Tamam, Blade Runner gibi çok ağırlıklı bir hikayesi olmayabilir ama işte burada o hikayeler mesela için içerisinde bu sefer bence James Cameron'da son yaşanan Amerika'daki veyahut da dünyadaki son yaşanan olaylardan o da etkilenmiş olacak ki ırkçılık meselesi de girmeye başlayacak. Jake'in oğlu üzerinden bunu yapacaklar mesela. Yani bu işin içine girecek. Orada da bir ırkçılık muhabbetleri olacak. Hikayeyi biraz da oradan açacak. Yani veyahut da Pandora'da yaşayan farklı Navi kabileleri üzerinden bunu işlemeye başlayacaklar. Çünkü tamam hepsinin doğayla bir bağlantısı var ama bu bağlantı nasıl farklı olacak? Bunlar asıl benim merak ettiğim kısımlar. Sizler de belki bunları merak ediyor olabilirsiniz ama yani ben işin sonunda şunu söyleyebilirim ki yani tekrardan bence gişede rekoru kıracak bu film. Yani orasını net bir şekilde söyleyebiliriz. Ki görsel kısımda zaten fragmandan dahi gözüktüğü kadarıyla yani muazzam bir iş çıkartmışlar. Çok güzel gözüküyor yine her zamanki gibi. Yani tamam, sadece ben burada kendim de biraz çelişiyor gibi olurum. Çünkü incelemelerin çoğunda görsel her şey değildir diyorum ama Avatar gibi bir işte görsel bu işin nereden baksanız %50, %60'ını tutuyor. Yani çünkü Sam Worthington gibi Hollywood'da hiç ismi duyulmayan bir insanı bu tarzda büyük bir projenin başına geçirdi 2009'da. Yani başrolüne getirdi James Cameron ve adam ondan sonra bir 5 yıl Hollywood'un aranan oyuncularından bir tanesi oldu. Onun öncesinde yani yatacak yeri bulamayan adam, evinin kirasını veremeyen bir adam. Yani o dönem bayağı bir isim yapmıştı. Birçok filmde rol almıştı. Şu anda tekrardan bu filmde oynayan oyuncular bayağı bir isim yapacaklar efendim. Yani benim filmden gerçekten hikaye olarak dediğim gibi çok büyük bir beklentim yok ama görsel olarak çok büyük beklentilerim var. Müzik olarak çok büyük beklentilerim var. Ses kurgusu olarak. Oyunculuklar her zamanki gibi iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü burada işte bu efektin de gücünü kullanarak yani o yüz mimik ifadelerini çok da oyuncu yapamasa bile bir noktada onlar elle müdahale ederek bunu yapabiliyorlar. Ki James Cameron burada mükemmelliyetçi bir adam zaten. Avatar'ın ilk projesi 90'ların sonunda ortaya atılıp ya bunu çekebileceğim bir kamera yok benim deyip 2000'lerde Yüzüklerin Efendisi'nin çıkmasıyla Gollum'u gördükten sonra tamam bu iş olmaya başlayıp deyip sonrasından filmi çekmeye karar alan bir insan. Yani birçok stüdyo ki Fox'un da yaptığı buydu zaten. Yani sınırsız açtılar kapıyı. Yani devam filmleriyle birlikte bütün filmleri çekebilirsin, al sana para deyip adamı saldılar resmen.
Ki şöyle bir olay da var. Belki bilenleriniz vardır, belki bilmeyenleriniz vardır. Bilenleriniz daha çoktadır. Hemen onu da söyleyeyim. Zaten şu anda Fox Disney çatısı altında. Yani burada Disney'in çok önemli büyük bir reklam zaten yürütmesi olacak. Reklam kampanyası yürütecek. O yüzden film çok daha büyük kitlelere hitap etmeye başlayacaktır. Yani burada da yani net bayağı bir ses getirecek. Zaten şu anda fragman düştüğünden beri yani ben çevremdeki arkadaşlarımla da çok konuştum, ettim. Yani doğrudan yani geliyor sonunda. Çünkü baktığınız zaman nereden baksanız 13 yıl olmuş ilk filmden bu yana. Yani tekrardan Avatar'ı görmek enteresan olacak. Ben ilk Avatar'ı sinemada izleyememiştim. İlk izlemem <laughs> ekran karşısında olmuştu ama sinemada gerçekten bir Avatar izlemek, daha sonrasından izlemiştim sinemada. Yani <laughs> itiraf ediyorum, ilk Korsan izledim. Ondan sonrasında sinemaya gidip tekrardan bir izlemiştim. Çok güzeldi. Yani bu sefer gerçekten sinemaya gidip bir Avatar keyfi yapmak istiyorum efendim. Sizin filmle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Yani nasıl olacak? Beklentileri karşılayacak mı? Ben bayağı gazım filme. O yüzden heyecanımı mazur görün. Ben çok gazım filme. Yani gelsin artık gidelim izleyelim durumundayım. Yani güzel bir iş bence bizi bekliyor. Onu söyleyebilirim. Evet efendim, benden şimdilik bu kadar. Sizler film hakkında neler düşünüyorsunuz? Gelin yorumlara yazın, muhabbet edelim, konuşalım her zaman olduğu gibi. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.